Merhabalar arkadaşlar. Bakın neredeyim? Geçerken Noel güllerini gördüm. Ormanlık bir alan burası ve yüksek bir kesim. Burası neresi? Kalburcu köyüne uğradık. Daha doğrusu nerelere uğramadık? Şöyle bir dolaştık. Geçerken hem çuhalar hem Noel gülleri oldukça çok. Sizlere görüntüleyeceğim. Evet, şöyle bir bakın. Şu açık renk, açık yeşil görünenler Noel gülleri. Başka ne deniliyordu bunlara? Heleborus. Ay, şey de gördüm. Hani doğada oluyor ya, bahçemde çok var. Hercai menekşe diyorum. Kır menekşesi arkadaşlar, bakın doğada oluyor. Nereden alabiliriz diyenler. Bakın yine bahçemde. Bizim fındıklıktan ben almıştım bunları. Hatta bakın, bak şunu da tanıdım. Bu da sarı kantoron, iri çiçekli. Noel gülleri şöyle göstereceğim. Evet, doğadayız. Serin bir hava, temiz bir hava. Ormanlık alan ve ağaç döken yapraklar, yani ağaç döken, ay ağaç döken diyorum, yaprak döken ağaçlar. Dolayısıyla güneşi de ışığı da zaten alıyorlar. Şöyle Harun Bey nasıl?
Çok güzel ya.
Çok güzel değil mi? Çok heyecanlandım ben şimdi. Şöyle şey, köpek falan olmaz inşallah. Hani ormanlık. Bakın evet, bu o bahsettiğim tür. Şöyle çuhalara mart çiçeği denilen. Aslında bu çiçeklerin çok renkleri olabiliyor ama başka renk yok herhalde. Bakalım başka neler var ama Noel gülleri geçmek üzere aslında. Bakın tohuma durmuş çiçek kısımları. Şu daha geç açmış. Şöyle bakın. Çok güzeller. Çok güzeller. Çok çok hoş arkadaşlar. Bakın eski yapraklar kocaman oluyor. Şöyle. Ve burada bu dallar düşmüş herhalde. Odun yapmak isteyenler için ne güzel bir imkan. Bunları alacaksın, götüreceksin. Yakacaksın ateşte. Evet. Bakın tohuma durmuş. Bahçemdeki de yerini değiştirdim arkadaşlar. Tohuma dönmüş hali böyle. Başka bir şey gördün mü?
Değişik şu çuha değil mi o?
Çuha, evet.
Orman gülü. Bunlar ne bu?
Şurada öbek.
Bunlar ne böyle?
Onlar yaprakları Noel gülünün.
Öyle mi? Çok farklı bir şey ya.
Evet, kır menekşesi şurada da var. Evet, ağacın güzelliği. Şöyle bakın. Bakın kır menekşesi. Doğada biraz gezerseniz rastlarsınız.
Ben böyle kenardan geçerken şöyle gözüm aldı, dedim bunlar Noel gülü. Şu ileride oldukça çok çuha var. Bakın kayalar yosun tutmuş. Çalı çırpı, ormandan çalı çırpı şöyle toplayabilirsiniz. Şöyle incelerinden kolay yanar ateş. Ah toplayasım geldi. Ah arkadaşlar bakın. Bunlar düşmüş, kurumuş, düşmüş. Ne güzel odun yapma imkanı. Traktörle geleceksin.
Muhalle Hanım son, son derece fazla.
Hı.
Ama ormangilleri çok değişik ya. Ben ilk defa
Sen ilk defa değil mi? Ben de birkaç yıl önce var Harun.
bunu bizim bahçede yok değil mi bunlar? Var mı? O kadar çok çiçek var.
Aldım ben, köyden aldım.
Ama şey çok güzel ya. Görüntü var inanılmaz.
Bizim fındıklıkta tabii daha öbek öbek gördüm ben. Burada daha böyle seyrek duruyor.
Daha seyrek, daha güzel. Tarla gibi ya.
Belki yeni yetiştiği zaman da öbek halinde bilemeyeceğim. Şöyle bakar mısınız şu güzelliği?
Ama çuvallar çok güzel ya.
Şu yapraklar Harun meşe mi acaba? Bunlar ne yaprağı? Şimdi ben tanıyorum, çınar değil.
Ağacım yok, bilmiyorum ben bu.
Meşe olabilir. Sonbaharda dökülmüş, onlar yüzeyi böyle örtmüş ve aradan çuhalar böyle çıkmış arkadaşlar.
Evet.
Bakar mısınız şu güzelliklere?
Çuvallar çok güzel ya.
Çok güzel, çok.
Aralarda ne kadar güzel.
Şimdi Harun Bey ne diyorsun? Başka çiçek yok. Ben bir tane gördüm ama geçmiş zamanı.
O.
Zamanı geçmiş. Bak çiğdem. Bak sarı.
Öyle mi?
Bak böyle. Evet, açmış geçmiş. İşte bunlar. Şöyle alabiliriz yani. Soğanlı. Ay kopar. Ay alırsam kopar. Bakın kır menekşesi. Yaprağından tanıyoruz. Bakın bunlar da yine o çiğdem olabilir veya başka kardelen tarzı. Bakın dolu. İşte şöyle açınca çıkıyor.
Ne o?
Bak soğanlı.
Ne bu?
İşte kır menekşesi.
Ha, çıkacak mı bunlar daha?
Şunlar açan çiçekler. Bak bunlar bahçede bizim çok var ya bu.
Çiçek bunlar.
Mor.
Çıkacak mı bunlar şimdi daha?
Onlar açıyor zaten, bazı gösterdiği yerlerde kendini gösteriyor. Var. Yapraklar oldukça fazla kapatmış ya. Ve yosunlu. Burası yani böyle orman arazi olabilir mi? Orman böyle baka kaldım. Ay şurası çok hoş.
Ne o?
Şurada kütük kesilmiş ağaç ve üzerinde çuha. Ne kadar güzel durmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel.
He, şeyi çok hoş değil mi?
Ay çok güzel. Şu manzara güzel. Bunu kapağa koyarım arkadaşlar. Çok güzel.
Evet, tek cins var. Yapraklar onu gösteriyor. Tırtıklı meşe galiba. Başka ne olabilir? Çınar değil, meşe yani
Bunlar orman gibi.
palamut, gürgen falan bir şeyler oluyor ama bunlar meşe.
Bunlar başka.
Aa bu şey
He.
orman gülü değil mi bu?
Ama dibinde
Aa dur dur, sarı da açıyor. Aa sarı. Evet arkadaşlar bakın bulduk. Biraz daha dolaşırsak orman komar tarzı yani cifin falan bir şeyler diyorlar ya.
orman dediğin şey mi? Komar mı? Öyle mi?
Şimdi tam bilemiyorum arkadaşlar, araştıracağım.
Ha.
Şöyle çiçekleri var.
Biraz daha gezelim.
Şöyle yaprakları. Ay biraz da serin.
Gezelim. Gezelim.
Ah şurada su mu var Harun?
He?
Su mu, bir ağacın güzelliğini görüyor musunuz?
Su varsa yağmur yağmış ya.
Şurada dere mi yoksa
Aa bak su var burada. Su.
ay Harun arabayı kilitlemiş miydin? Çantam orada.
Arabayı kimse almaz daha mı?
Çantamı alır ama arabayı <laughs> alamaz ama çantam orada. <laughs>
Alırlarsa geçmiş olsun muhalla.
Yok ya.
Buradan yürümek zorunda kalacağız şeye kadar. Yani biraz zor olur. Bak su.
Yok yok, kilitledin değil mi?
Bak burada yol var, orman yolu biraz su.
Bakın eski ağaçlar. Su birikmiş o zaman galiba değil mi? Biraz yüksek kesim şöyle olan su sızmış olabilir. Bu şekilde hani dere mi dedim ama yok. Bir birik. Çok ilerlemeyelim Harun. Yani şöyle gidiyoruz ama. Ne yaptın? Dereden karşıya mı geçtin?
He?
Evet bakın çuhalar her yerde. Hani dere dediğim su birikintisi ya. Biraz alçak kesim olduğu için şöyle uzaktan görünce hemen diye. Bir daha söylesene Harun. Şimdi ben Harun'a dedim ki burası şimdi ıssız bir yer. Şöyle bakın ormanlık alan. Burada hani hayvan olabilir yani ne bileyim kurt veya yırtıcı. Ne dedi? Ne?
Dedim ki buradaki olabilecek en kötü hayvan iki ayaklıdır. Diğerlerine sıkıntı olmaz.
Ay. Yani şunlara bakın. Yosun. Şu da bir bitki.
Çok güzel muhallede baksana ne kadar tarla gibi ya şurası.
Ay arkadaşlar bakın ne kadar güzel. Bu arada ellerim üşüdü. Buralarda da çok var. Bu alanda olduğu gibi arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Çok.
Noel gülü heleborus. Yalnız ben bizim fındıklıkta çok daha böyle kaful tarzında böyle öbek öbek görmüşüm. Şuradan aşağı daha çok ama gitmek istemiyorum.
Yeter.
Orman burası. Aa şu kızılcık Harun. Bunlar kızılcık.
He.
Aa arada kızılcıklar var. Evet, evet kızılcık şimdi açıyor.
Ha, kızılcık mı bu? He.
Kızılcık o aslında dağ meyvesi. Bayağı da eski. Şimdi bu zamanlarda çiçek açıyorlar ya böyle çiçeklerinden tanıdım.
Açtık.
Bahçemde de var çünkü açtı. Böyle bir ortam. Evet.
Başka yok. İstersen başka yere bakalım. İleride başka bir şey olabilir.
Olabilir mi diyorsun?
Olabilir.
Evet sarı çiğdem dedim ya. Şurada yeni yeni başlamış.
He.
Şu rengin güzelliğine bak.
Çok güzel ama. Çok güzel ama sarı çiğdem.
Çok tatlı.
Bak. Ne kadar güzel değil mi? Ene, ene. Açtık da biz. Geldik. Gideceğiz.
<laughs> Harun ne gördüm? Ah ah. Ne gördüm biliyor musun?
Evet.
Sıklamen var ya, buhuru Meryem.
Evet.
Aha işte sıklamen arkadaşlar doğada böyle kendine yer bulmuş.
Ha, sıklamen, evet.
Bakın çok güzel ya.
Sıklamen.
Ay böyle görünce bedavadan çok hoşuma gidiyor. Dur bakın kökü nerede? Ancak o yaprakların arasından öyle çıkabilmiş. Ay kıyamam dur. Kıyamam da bir taraftan istiyorum alayım diye ama kalsın.
Kalsın burada da.
Dur şurada bir fide belki alırım. Dur şurada.
Aa, muhalli bak burada da var. Burada ne? Bu ne?
Var mı?
Bu da mı sıklamen?
Harun o kır menekşesi. Ay neyse dursun ya.
Şu mu?
Bakın bundan çok var. Bakın doğal bir tür. Bakın bunlar demin tanımamıştım. İşte bunlar sıklamen. O kır menekşesiydi Harun.
Hmm.
Yani sıklamen, çuha çiçekleri, kır menekşeleri şu anda açmamış daha henüz, gösterdim yaprağını. Orman altında oluyor çünkü. Sarı kantaron. O da bir tür. Bunu çıkartamadım. Aslında arkadaşlar köyümüze gidip oradan çekmek istiyordum. Orası daha çok bol, yoğun çiçekli. Çiçekler orada. Oradan inşallah gidip çekersem güzel olur. Evet, şu farklı türden almak istiyorum. Belki çıkartabilirsem almayı düşünüyorum.
Şu ha. Ama nasıl çıkacağız bunu?
Evet, orman gülünden fide çıkardım arkadaşlar. Şundan zaten yine köyümüzden almıştım. Şu anda çok açtı. Bahçemde var. Bakın şu yosunlar, eski ağaçlar, şu güzellik. Harika. Evet Harun, beraber bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün kalktığımda hani buraya geleceğimizi de hiç tahmin etmiyordum. Öyle ani bir kararla çıktık.
Evet.
Ve buradan geçerken de böyle bir manzara göreceğimi bilmiyordum.
Gördük.
Nasip kısmet. Evet, gördüklerimi sizlere de aksettirmeye çalıştım. Belki bir küçük dağ havası siz de almış olmuşsunuzdur inşallah. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Efendim iyi günler kalın.
Üşüdün mü? <laughs>
Biraz hava aslında <laughs> soğuk esiyor.
Biraz değil, bayağı bir soğuk, elimde dondu.
Biraz da hafiften bende şey var. Mevsim nedir o?
Nezle var.
Nezle var. Ne gribim ya? Neydi o?
Senin alerjik bir durumun var.
Alerji.
Neyse kapat kafayı.
Evet, alerji durumum var. O yüzden biraz da nezleyim, gribim. Ama çok güzel, çok hoş. Aslında böyle bugünlerde evde durmaktansa aslında çıkıp böyle gezmek çok daha güzel.
Bir dağ havası solumuş olduk. Ya şöyle bir küçük bir pazar gezintisi.
Evet, güzel oldu. Güzel oldu.
Herkese güzel, huzurlu, sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.